Afyonkarahisar'da yürekleri ağza getiren bir kaza yaşandı. Kırmızı ışık ihlali yapan motosikletli vatandaş karşı yönden gelen otomobile çarparak yaralandı. Kaza çevre yolu üzeri Ertuğrul Gazi Mahallesi Eski Çevik Kuvvet Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre KO'nun idaresindeki 03 AEH 196 plakalı otomobil henüz bilinmeyen bir sebepten ötürü YD'nin kullandığı 03 AEH 038 plakalı motosikletle çarpıştı. Çarpışmanın ardından motosiklet sürücüsü savrularak yola düşüp yaralandı. Kazanın ardından çevredekilerin haber vermesiyle bölgeye polis ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralanan YD'yi ambulansla Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kazanın ardından parçalanarak yol ortasında kalan motosikleti ise polis ekipleri elleriyle olay yerinden kaldırıp yolu ulaşıma açtı. Olayda bir başka dikkat çeken konuysa kazaya karışan otomobil ve motosikletin plakalarındaki harf gruplarının aynı harflerden oluşması oldu.